Tamam, tamam arkadaşlar. Değerli basın mensupları,
Pardon, hanımefendi.
tamam arkadaşlar. Değerli basın mensupları, bugünkü ziyaretlerimi yakından takip ediyorsunuz. Siyasi partilerimizden sonra Türkiye'nin önemli sivil toplum örgütlerini ziyaret etmeye başlamıştım dün. Dün önce işçi sendikalarımızdan ve işveren sendikalarımızdan başladım. Dün Türkiye'nin önemli işçi sendikalarını ziyaret ettim. İşveren sendikasını ziyaret ettim. Odalar Birliği'ni ziyaret ettim. Bugün sabah Türkiye Ziraat Odaları Birliği'ni ziyaret ettim ve bugün yine memur sendikalarımızı ziyaret ediyorum. Tüm bunlar toplumun çok büyük kesimini temsil eden sivil toplum kuruluşlarımızdır, önemli kuruluşlarımızdır. Bu ziyaretim esnasında Cumhurbaşkanlığı sürecimle ilgili kendilerine bilgi veriyorum. Adaylığımı duyurduğum ilk gün yaptığım geniş basın toplantısıyla ilgili görüşlerimi kendilerine paylaşıyorum. Şayet Türkiye Büyük Millet Meclisi beni Cumhurbaşkanı seçerse nelere dikkat edeceğimi, anayasanın temel ilkelerini nasıl dikkate alacağımı, Türkiye'nin demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devleti ilkesinde nasıl hareket edeceğimi, bütün bunları kendilerine anlatıyorum. Ve bu çerçeve içerisinde Cumhurbaşkanlığı seçilirsem tarafsız olacağımı, siyasi kimliğimden sıyrılıp bütün vatandaşlarımıza eşit mesafede olacağımı ve bütün vatandaşlarımızı farklılıklarını zenginlik kabul ederek hepsini kucaklayacağımı, Türk milletini temsil etme makamında olan Cumhurbaşkanlığının görevinin de bu olduğunu bir kez daha kendileriyle paylaşıyorum. Ve kendilerinden e, adaylığım sürecine moral destek vermelerini, seçilirsem bütün bu sözlerimi tutacağımı ve kendileriyle yakın çalışma içerisinde olacağımı söylüyorum. Bu çerçeve içerisinde bugün Memur Sen'i ziyaret ettim. Sayın Başkan Ahmet Aksu Bey ve değerli başkan arkadaşlarla yukarıda görüştük. Şimdi huzurlarınızdayız. Tekrar kendilerine bu imkanı verdikleri için teşekkür ediyorum.
Sayın AK Parti Cumhurbaşkanı adayı Abdullah Gül Beyefendi, Sayın Bakanım, AK Parti Genel Başkan Yardımcıları, değerli milletvekillerimiz, değerli sendika başkanlarımızla birlikte sizleri aramızda görmekten mutluluk duyuyoruz ve hoş geldiniz diyoruz. Değerli basın mensupları, Memur Sen kurulduğu günden beri demokrasi, insan hakları, millet iradesinin egemenliği konusunda sarsılmaz inanç ve iradesini her platformda ortaya koymuştur. Bu Cumhurbaşkanlığı, Cumhurbaşkanlığı gündeminde, seçim gündeminde ortaya konulan suni gündemlerine ve bazı konulardaki olumsuz konulara karşı ilk refleksi de yine bir sivil toplum örgütü anlayışı içerisinde Memur Sen koymuştur ve bundan sonra da demokrasi ve millet iradesinin hakimiyeti için üzerine düşen her görevi yapacaktır. Ve bugün itibariyle Cumhurbaşkanlığı seçimlerine beş yüz kırk dokuz milletvekilimizin hür iradelerinin tecelli edeceğini söylemekteyiz. İki ay önceki söylemiş olduğumuz meclisin iradesi, meclisin e, kabulü bizim de kabulümüz şeklindeki düşüncemizde burada da belirtiyoruz. Çünkü milletin iradesi daha yeni sıcağı sıcağına meclise yansıdı. Hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir sözünün gereği yerine mutlaka getirilmelidir. Bu bağlamda Sayın Gül'ün Cumhurbaşkanlığı adayı bence ve toplumca ve camiamca halkın iradesinin bir sonucudur. Sayın Gül'ün adaylığı konusunda demokrasi dışı söylem geliştirmenin ülkemiz ve barış huzurunu bozacağına inanıyoruz. Demokrasinin ve cumhuriyetin kuralları haricinde, anayasada belirtilen kurallar haricinde bir kural aramak e, yanlıştır ve buna kesinlikle katılmak mümkün değildir. Sayın e, Gül de diğer sivil toplum örgütlerini ziyaret etmesi aslında bugüne kadar Türkiye'de kendisi bir ilki gerçekleştirmiştir. Kendisini tebrik ediyoruz. İlk defa bir Cumhurbaşkanı sivil toplum örgütlerini ve toplum katmanlarının temsilcilerini ziyaret ederek işe başlamıştır. Gerçekten Türkiye'deki demokrasi mücadelesinin nerelere geldiğinin de bu göstergesidir. Aynı zamanda bu Sayın Gül'ün Türkiye'nin tüm toplumun tüm kesimi, katmanları arasında nasıl tarafsız bir cumhurbaşkanı olacağının da bence bugün itibariyle bir işaretidir. Çünkü bu bir işarettir.
Ve bunun işareti de biz bugün Türkiye'deki sivil toplum örgütlerinin ziyaretinde gördük. Sağ olsunlar. Ee, tepeden inme, kendi başına hareket etme ve toplumun belli bir kesiminden gelen emirlerle veya düşüncelerle aday olmamıştır. Ve Sayın Gül'ün Cumhurbaşkanı olması konusundaki tavrımız da kendisini daha kapıda karşılarken kendisini güllerle karşıladık. İnşallah bu konuda kendilerine desteğimiz tamdır. Tabii ki inşallah yeni dönemde demokrasiye, cumhuriyete ve cumhuriyetin temel ilkelerine sahip çıkacağına inancımız da tamdır. Bununla birlikte bizler sivil toplum örgütü olarak iki yüz elli bin aşan kamu çalışanını temsilen artık Türkiye'de, Türkiye'de memurlara yönelik grevli ve toplu sözleşmeli hakların olmasını, İ L O normlarına uygun ve ücret adaletsizliğini giderici konularda kendisi tarafsız ve bağımsız bir cumhurbaşkanı olarak bizlere destek vermesini bekliyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Sayın Başbakan Yardımcımız Mehmet Ali Şahin Bey ile toplu görüşmelerde bunları kendisiyle görüştük. Sağ olsun kendisi de destek veriyor. Ama biz şu anda Sayın Müstakbel Cumhurbaşkanımızı da yanımıza alarak iki bir durmaya geldik. Değerli arkadaşlar, sonuç olarak bu süreçte oluşturulan suni, suni gündemlerin çıkarak Cumhur'un seçimi bizim de seçimimizdir diyoruz. Hepinize saygılar sunuyorum. Hayırlı olsun diyorum.
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum Sayın Başkan'a ve değerli arkadaşlarına. İnşallah size hayırlı olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Efendim sorumuz olabilir mi? Efendim Başbakan Erdoğan'ın bugün köşke gö- götüreceği kabine listesinde sizin de Dışişleri Bakanı olarak yer aldığınız bilgisi sızdı. Böyle bir şey doğru mu ve bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Sayın Başbakanımızın takdirine karışamam, bilemiyorum. Açıklayınca görürsünüz.
Burayı boşaltıyoruz.
<laughs>